Herkese merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Adım Hüseyin Baran Korkut. Memleketim Erzurum. Okulum Şehit Mustafa Kaymakçı Anadolu İmam Hatip Lisesi 9A sınıfındayım. Arkadaşlar bugün deneyler yapacağız. Adezyon ve kohezyon kuvveti ile alakalı. Öncelikle adezyon kuvvetini anlatayım size. Adezyon kuvvetinin tanımı yapışma kuvveti. Yani farklı moleküllerin birbirini çekmesi, birbirine yapışmasıdır. Katı ve sıvılarda etkilidir fakat gazlarda etkili değildir. Gazlarda etkili olmamasının sebebi gaz moleküllerinin birbirine çok uzak olmasıdır. Bir de kohezyon kuvveti var arkadaşlar. Kohezyon kuvveti de tam tersi aynı moleküllerin birbirini çekmesidir. Topaklanma oluşur. Katı ve sıvılarda etkilidir. Gazlarda yok denilebilecek kadar az bir etkisi vardır. Şimdi deneyimize geçelim. Arkadaşlar şimdi bu bardağa biraz su dolduracağız. Adezyon kuvveti ile alakalı bir deney daha yapacağız sizinle. Arkadaşlar suyu doldurduk. Şimdi suyu döküyorum. Arkadaşlar içinde damlacıklar var gördüğünüz üzere. Bu damlacıklar adezyon kuvvetinden dolayı burada. Ama belirli ağırlığa ulaşınca hepsi düşüyor gördüğünüz üzere. Deneyimiz bitti arkadaşlar. Arkadaşlar adezyon kuvveti ile alakalı bir deney daha yapacağız sizinle. Karşınızda gördüğünüz yüzey ve yarım bardak su malzemelerimiz olacak. Şimdi yarım bardak sudan ben biraz alıyorum elime. Aldım ve atıyorum gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bunlar hep adezyon kuvvetinden dolayı belirli ağırlığa ulaşınca hepsi düşecek. Şu an farklı moleküller birbirini çekiyor. Katı ve sıvı. Belirli ağırlığa ulaşınca düşenler var. Görüyorsunuz zaten. Söylememe gerek yok. Bu deneyimiz bitti arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle size şimdi kohezyon kuvveti ile ilgili bir deney yapacağız. Önce kohezyon kuvvetini tekrardan hatırlatayım size. Aynı moleküllerin birbirine yapışmasıydı kohezyon. Kohezyon şimdi size gösteriyorum. Bir tane çay kaşığı ve yarım bardak su yine ihtiyacımız olan malzemeler. Karıştırıyorum. Arkadaşlar girdap tarzı şeyler oluşuyor. Bir daha yapayım. Bu kohezyon kuvvetinin sebeplerindendir arkadaşlar.
Bu deneyimiz de bitti arkadaşlar. Arkadaşlar, kohezyon kuvveti ile alakalı bir deney daha yapacağız. Şimdi burada gördüğünüz üzere yarım bardak bir su var. Ben buraya dökeceğim. Arkadaşlar, sular bir arada kalıyor. Çok net gözüküyor mu bilmiyorum. Biraz daha dökeyim. Sular böyle bir arada kalması kohezyon kuvvetinden dolayı. Aynı moleküller birbirini çekiyor çünkü aynı su molekülleri. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, deneyimiz sona erdi.